Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine merak edilen bir envanter videosu vardı. Şimdi o envanter videosunu göstereceğim. Hani öyle çok cafcaflı bir envanterim de yok yani, neden bu kadar merak edildi? Ben de anlamadım. İşte 7 milyon küsür altın var. Herkes de bura 100 milyon küsür yani. Ben de işte 400 bin küsür var. KP'de 450 bin küsür KP var. Bu benim hesabım. Sadece kendimin tek oynadığım hesabım. Böyle arkadaşlar burası. Zaten sadece oyuna video çekmek için giriyorum. Bu hediye kutum, dur hediye kutusundan önce envanteri göstereyim. Burada işte bir yıllık bir Zaitsev CF var. 1000 küsür gün. Elverici Multicam. Herkese çıkan silah kutusundan o <laughs> silah. SZ var. 240 küsür gün. 14 gün Zaitsev var. Kar 98'de 14 gün. Burada işte 190 gün ok var. Yani ben bittikçe alıyorum. Yani hepsini bir anda almıyorum. Burada işte karakter Chris'le Pedro aldım. Oyuna girdiğim zaman alıyorum genelde. Bu şekilde özel setleri. Şans kutusu, burada çok fazla kutu var. Hani işte çok, oha, açılmıyor bildiğim kutular. Hani sadece ihtiyaç olduğunda şey yapıyorum. Bu kutuları açıyorum. Başka hiçbir zaman açmıyorum. Şurada işte dönüştürülmemiş KP'ler var. Burası böyle. Sadece ihtiyaç olduğunda dönüştürüyorum. 12 tane odadan atmam kalmış. Bu kadar da haykırma var. Kullanmıyorum. Sadece yeni video çektiğimde videonun duyurusu olarak haykırma atıyorum. Video çıktı ve benzeri şekilde. Yoksa başka hiçbir şekilde haykırma kullanmam. Öyle hediye kutusu bayağı karma karışık, kalabalık. İzleyicilerden gelen hediyeler. Burası bayağı bir kalabalık ama artık bunları dönüştürmem lazım. Çünkü kutu açamıyorum yani. Bildiğin kutu açamıyorum. Burada bir silah çekilişi yollamış birisi. Diğer sayfada bir yılbaşı falan var. KP kutusu, silah kutusu. Teşekkür ediyorum hediyeler için. Ekranda isimleri gözüküyor zaten şu an. Ya bu hediye kutusunun alayı şey yani izleyici hediyeleri. Not yazanlar var, yazmayanlar var. Öyle. <clears throat> Benim envanter bu beyler. 4 tane silah slotu falan da açık. Böyle ufak kendi çapında bir envanterimiz var. Böyle yani, umarım merakınız gitmiştir. Sadece süreleri bittiğinde oyuna gireceğim zaman veya oynayacağım zaman KP kutusu açıp KP dönüştürüp eşya alıyorum. Bu şekilde devam ediyor oyun süreci. Böyle yani beyler, başka ne bileyim gösterecek bir şey yok yani, envanter dediğim bu kadar. İdeal normal seviyede bir envanter. Böyle yani arkadaşlar. Kanaldan diğer videoları da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.